Ve evet arkadaşlar, bugün çakma Brawl Stars oynayacağız. Ama bu çakma yani cidden çok hoşuma gitti benim. Yani şimdi de tanıtacağım. Bu arada dünya sıralamasına falan da girdik. Yani mesela ben iki yüz kırk dokuzuncuyum. Parada da yüz on üçüncüyüm. Evet. Hani dünyada yüz on üçüncüyüm ve ismimiz e, Turkish. Ha, yani biz bayağı bir böyle bir çete kurdum ben. Hani bir grup kurdum bu hmm, bu oyunda. Böyle hepimiz ismimizi Turkish yaptık ve böyle dünya sıralamasına falan girdik. Evet. Oyuna hemen tanıtacağım. Böyle dünya şöhretindeydim ben. Ee, Ay şöhretine geçtim. Hatta az sonra da Mars şöhretine geçeceğim. Evet. Oyunda şu Box Simulator Lumi. Evet, hemen şu oyun. Evet, şimdi dokunmatiği açtım. Evet, hemen şu e, oyun. Hani siz de gelip isminizi Turkish yapıp yani bize destek olabilirsiniz. Evet, dün dünya birincisiydim ben. Yani bugün kısmında ben dünya birincisiydim. Evet, ama sonra birisi geçti beni ve dünya ikincisi olduk. Yani üç kişiydi. Bir, yani biz e, üç kişiydik. Yani üçümüzün ismi de e, Türk işte. Evet, maalesef o geçmişti bize ama bu sefer e, geçemeyecek. Evet, yani oyun cidden çok e, güzel bir oyun. Mesela dünya birincisinin kupası bu. Böyle profili falan da e, gözüküyor. Ben dünyada şimdi yokum. Ve yani belki de aşağıda e, gözüküyorumdur. Evet, şöyle aşağıya inelim. Evet, sekiz bin altı yüz kupayı geçmem lazım. Evet, o zaman kupa kasmaya başlayalım biz. Evet, mesela Kenji bende max. Evet, bin iki yüz on kupa. Ee, altın Kenji aldım. Şimdi Draco'yu max e, maxlayacağız. Evet, zaten otuz taşlı kostüm de aldım. Evet, maçlar da böyle geçiyor. Bunlar yani bot değil, e, gerçek kişiler. Zaten e, oyun internetli. Yani internetli de hani e, internetli hali de var. Mesela bu e, internetli. Böyle liderlik tablosu in, e, internetli. Hmm, Ama bildiğim kadarıyla ma- maçlar e, internetli değil.
Evet. Dünyada evet yüz on üçüncüyüz. Azıcık o zaman altın kasalım. Evet. Kupada yüz kırk dördüncüyüm. Bu, yani bugün için. Evet, daha yükseleceğiz. Evet ve parada seksen sekizinciyim. Dünyada da yüz on ikinciyim. Evet, o zaman azıcık da Kenji ile oynayalım. İnşallah eksi gelmez. Evet ve sekiz kupa geldi. Hani bin beş yüz Kenji yapmak e, istiyorum. Evet, bu arada bayağı az kalmış Max şöhretine de. Evet, ustalıkta vay az kalmış bayağı. Evet, şunu alsam iyi ya. Evet ve benim profilim de böyle. Evet, bu arada bizim yani bizi geçen adamın ismi Crow kırk bindi. Yani ismimi Noob Crow kırk bir yapıp onu geçeceğim ben de. Evet, acaba Kenji'ye devam mı etsek? Şimdi eksi falan yeriz diye şey yaptım. Evet. Yani çoğunu max yapmadım ben. Evet, önce bir max yaptıklarımı yani böyle e, on bir level yaptıklarımı böyle elli rank veya max yapmak istiyorum. Şimdi de onu e, uğraşıyorum zaten. Evet ve eksi iki de gelebiliyor tabi, eksi de yiyebiliyoruz. Evet, kostüm sadece bir tane kostüm aldım bunda. Evet, bir tane de kutu açalım şöyle. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız güzel bir like atmayı unutmayın. Ve kazandık bunu. Evet ve bir de mega kutu açalım. Yani mega kutu pek de sağlam değil bunda. Evet ve Star hediyesini de açtık. Şuradan da Brawl Pass açtık. Nasıl açtım? Tabii reklam e, izleyerek e, açtım. Yani reklam izlediğimizde açılabiliyor. Hani bu oyun eğlenceli bir oyun. Evet. Vay, bu otuz taşlık mıydı ya? Evet, büyük ihtimal bu daha iyi. Yani böyle benim bildiğim daha iyiydi o. Neyse. O zaman evet, bir maçta bu Mortis'le e, oynayalım. Bu Mortis'i ben büyük ihtimal bugün max yapacağım. Evet.
Evet, tam iki tane karakterime max yaptım. Bir tanesi de şeyle, şeyle de bin yirmi kupa falan. Evet, öb-, e, öbürü de Kenji. Evet, bir de futbola girelim. Yani savaş topu. Evet, eksi on dört. Yani futbol pek de iyi değil bence. Tabii tek hesaplaşma daha iyi. Evet, bu arada Mecha Mortis aldım. Hadi bir de bunu alalım. Hani kullanmayacağım ama onu da aldık. Evet. Bunun bence zamanı geldi artık. Evet, bu arada maçta hmm, iki tane maç yapıyor. Yani galiba. Evet, bu arada e, oyun bazen bug'a da girebiliyor. Mesela Gaz karakteri maçlarda gözükmüyor. Daryl'da mesela küçücük gözüküyor. Şimdi göstereceğim size. Şöyle dokunmatiği açtım. Evet, eğer gaz falan çıkarsa göstereceğim. Ve Surge de küçük gözüküyormuş. Evet, gaz. Siz videoyu böyle geriye alıp bakabilirsiniz. Evet, gaz yani küçücük gözüküyor. Evet ve, ve dokunmatiği kapattım. Evet, bu arada kırk rank oldu. Evet, Drago. Evet ve bronz üç yapacağız. Daha yaptık sayılır, bayağı az kaldı. Evet, bronz üç. Evet, bunun şeyi çok iyi ya. Oyuncu simgesi. Oyuncu ikonu yani. Evet, son yaklaşık altı yüz elli kredi falan var. E, altı yüz yetmiş kredi falan var Max şöhretine. Evet, galiba bu oyunda hiçbiri e, uzaylı şöhretinden gelemedi. Mesela dünya bir birincisi. Evet. Böyle yani. E, uzaylı şöhretinde kimse yok. Zaten bunlar yani şöhrette bile değil. Şimdi şöyle bir bakalım. Hani bu oyunda e, e, ilk uzaylı şöhreti olmayı çok isterim.
Evet, bir tane daha var. Meteor. Yani büyük ihtimal uzaylı şöhreti yok da e, olabilir. Evet, hepsi de meteor ya neredeyse. Bir tane güneş e, gö e, gördüm. Evet ve kaç rank oldu? Hemen bakalım şuradan. Evet ve kırk dört rank. Evet, hadi bir de şeyle oynayalım. Evet, bununla. Bu bir yirmi rank falan olsun ya. Evet, cidden bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Evet, bu arada bu star hediyeleri de dört parmakla e, açılabiliyor. Mesela bir tane e, açacağım şey, star hediyesi. Evet ve yirmi rank oldu. Evet. Mesela şunu açalım, evet. Ve dört parmakta böyle açılabiliyor. Evet, oyunu tavsiye eder miyim? Hmm, ederim. Zaten hani yüklenmesi falan da pek e, uzun değil. Hemen yüklenebiliyor. Evet, bu arada Piper'da max yaptım. Evet, o, evet ondan sonra bu max. Bu max da hiç, hiç güzel oynanmıyor bununla. Mesela şunu bir değiştirelim. Evet, bunu hiç almasak da olur. Evet. Yani max ve hep kaybediyor bu. Evet, bu da böyle. Evet ve sonra Shelly max yaptım. bin yirmi kupa. Evet, neyse o zaman biz bu videoda azıcık daha bunu oynayalım. Evet, bu, bu da bir kırk beş rank olsun, ondan sonra videoyu bitir, e, bitiririm zaten. Evet ve kırk beş rank arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.